Merhaba arkadaşlar, ben Eyüp. Bugün sizlere sınırsız obsidyen yapımını göstereceğim. Ee, hemen başlayalım. Sadece bir adet kova, birkaç e, üç dört tane su kovası işte, e, başka işte istediğiniz bir blok, işte ne diyelim, kırık taş, başka ne, işte bayağı bir redstone, işte biz şöyle alalım, fark etmez. Şimdi şöyle bu kadar bir blok kırın. Şöyle böyle şöyle böyle şöyle böyle böyle böyle. Şimdi suyu şuradan itibaren doldurun. Buradan. Ondan sonra şurayı kapatın. Şuradan kapatın. İsterseniz burayı da kapatabilirsiniz. Ben kapatmayacağım. Ondan sonra heh, bir de piston lazım. Başka başka şalter lazım. Tamam, başka da bir şey yok sanırım. Şimdi şöyle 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 şöyle. Bakın kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş. beş blok yapacakmış şöyle. Ondan sonra şöyle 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 ve şöyle. Ondan sonra buraya bakın, şöyle bakın. Şuraya bir piston gelecek. Ondan sonra piston burada. Bir blok pistonun aşağısına, bir de üstüne, bir de böyle, bir de böyle. Bu kadar. Burayı da kapatabilirsiniz. <clears throat> İsterseniz. Şöyle sonra piston e, işte bağlantısını böyle, böyle, böyle. Ondan sonra buraya bir şalter koyuyoruz. Şimdi bunu kapatalım. Bakın kapandı. Şimdi buraya tek lav lazım. Bir, bir tane. Buraya lavımızı koyduk. Akmayacak. Şimdi şunları koyabiliriz artık. Lazım değil. Sadece bize kızıl taş lazım birçok yapmak için. Buraya bir tane koyduk. Buraya bir de buraya. Buraya. Buraya koymayın. Buraya koyarsanız bu tarafa doğru gelmez. Şimdi bunu açacağım ve obsidyenler dolacak. Bakın gördüğünüz gibi obsidyenler oluyor. Sürüm fark etmez. Bütün sürümlerde çalışır. Daha da akmaz. Bunu kapatabilirsiniz sonra. Obsidyen duracak. Sonra bunları kırabilirsiniz. Ama bir daha yerleştireceksiniz, böyle olsun. Yerleştirmezseniz kırık taş olabilir. Bakın şöyle bir daha göstereyim. <clears throat> Hatta bir daha yapayım.
Ee, bir daha gösterelim size. İyice bir ayrıntılı göstereyim. Kırık taş olur, fark etmez, hiç fark etmez. Ama tahta olmasın, yanabilir. Yün falan olmasın. Başka şalter, ee, piston, piston, su, lav. Su, lav yazdım pardon. Su, lav. Bir daha yapalım. İşte bir, iki, üç, bir, iki, üç. Kırıyoruz. Böyle bloklarımızı yerleştiriyoruz. Ondan sonra suyumuzu koyuyoruz. Dolduruyoruz bu taraftan. Bak burayı da kapatın. Burayı kapatmazsanız olmaz. Başka bir şey olur. Ben de öyle öğrendim. Ondan sonra böyle, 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 böyle. Gördüğünüz gibi oluyor. Ondan sonra bir tane böyle, bir tane böyle, bir tane daha böyle, böyle. Sonra buraya pistonumuzu yerleştiriyoruz. Burayı dolduruyoruz. Ondan sonra şöyle, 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 şöyle. Buraya koymuyoruz. Buraya iki tane koyuyoruz buraya. Buraya şalterimizi, buraya şalterimizi ekliyoruz. Kızıl taşlarımızı yerleştiriyoruz. Ondan sonra açalım. Lavı koyalım. Lavı buraya koyuyoruz. Ve oluyor. Hatta game modu da kapatayım. Game mode. İnanmazsanız şey alayım işte. Ne alayım? Nerede bu? Elmas. Şimdi kapatabilirim. Game mode sıfır. Bak, aa, heh, tamam varmış. Redstone. Yerleştireyim. Bir tane daha, bir tane yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi oluyor. Şimdi de kıracağız. Kapatabiliriz. Hatta kıralım şimdi. Bu obsidyen zor kırılan bir blok. Çok zor kırılıyor. Gördüğünüz gibi kırılıyor. Evet, bugün bu, bugünlük videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Minecraft videosuna devam edeceğim yakın zamanda. Görüşmek üzere, hoşça kalın.